Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size bu güzel çıtı pıtı ve yeni başlayanların kolaylıkla yapabileceği bir modeli anlatmaya çalışacağım. Zaten sinek kanadı modelini ve şu modeli bilen arkadaşlar kolaylıkla yapar. Kirpik olmadığı için uğraştırmaz. Kirpik var ama kıvrılma sorunu falan olmadığı için uğraştırmaz. Şimdi ilk önce yeşilimizin yapımını göstereyim tekrardan bir tane. Araya ben ikisinin arasında iki, dört, altı, yedi tane boşluk bırakmışım. Ama burada biraz daha fazla. on tane. onuncunun içine battık, geri geldik. Bir tane kirpik yapıyoruz. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Şimdi aşağıya iniyoruz. Evet, bu şekilde sinek kanadımızı yaptık. Şimdi modelimizi yapacağımız taban için iki tane kirpik yapıyoruz küçük. Bu şekilde modelimizin altı bu şekilde arkadaşlar.
Zürafayı da hemen yanına devam edilebilir. Evet arkadaşlar, ben üçüncü renk olarak turuncu renk kullanıyorum. Şimdi taban için yaptığımız iki tane kirpikten birincisine battık, düğümümüzü attık. Şimdi ikinciye batıyoruz. Bu şekilde tabanımızın ilk katını oluşturduk. Şimdi ipimizi geri atıyoruz ve tabanımızı sağlamlaştırmak için ikinci katımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tabanımız bu şekilde. Şimdi tabanımızın içine bir tane kirpik yapıyoruz. Küçük. Ne kadar küçük yaparsak o kadar çıtı pıtı, sevimli. Şimdi kirpiğimizi yaptık, üzerine çıktık. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz. İlk yaprağımız bu şekilde. Şimdi ikinci de aynı işlemi tekrar ediyoruz.
Evet arkadaşlar, üçüncü çiçeğimizi de bu şekilde tamamladık. Ortasını biraz daha küçük yapabilirsiniz. Şunlarda yaptığım gibi. İsterseniz beşli yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bu modelimizi de bu şekilde öğrenmiş olduk. Daha sonraki videolarımdan anında haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.